Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans'ta köyümü tanıtıyorum. Çekeceğim. Yani köyüm, çok fazla laf uzatmayacağım. Yani şöyle köyümü size göstereyim. Bunu da şöyle bir max seviyeye kadar yükseltelim. Arkadaşlar bu köyde çok fazla saldırı yapmadım. Ama köyümü yani zaten görüyorsunuz, köyüm full artı full bir köy. Yükseltelim. Arkadaşlar yani seviyeleri falan filan yani yüksek bayağı, gördüğünüz gibi fuller. Şöyle bu karakterleri çok fazla kullanmadığım için levellerini yükseltmedim. Yani şöyle gördüğünüz gibi hepsi max seviye. Yani neredeyse hepsi şurada kaynaklardan bir iksir alacağım. Ondan sonra bir de altın alacağım. Arkadaşlar yani köyüm full artı full bir köy. Bu da 4 seviyede kalmış ama onu da yükseltelim arkadaşlar. Paramız bitti. Yani arkadaşlar yani köyüm yani burada da zaten gördüğünüz gibi bu full seviye. Bunu şöyle bir yükseltelim. Burada hileli indirdim. Hileli indirdiğim için gördüğünüz gibi 1 milyar altınım var. Full seviye yaptık. Bu da zaten full seviyeydi. Yani arkadaşlar yani oyunum bitti yani açıkçası. Bir günde bitirdim. Sadece sabah indirdim oyunu ve bitirdim. Saldırı yapmadım arkadaşlar. Lav püskürtücü şimdi son levele kadar getirdik arkadaşlar. Köyüm böyle. Yani levellerle çok fazla uğraşmadım. Direkt yani belediye binasına çalıştım. Bunu da son seviye yaptık arkadaşlar. Burada da şöyle hani gördüğünüz gibi hepsi yani sadece kullandığım şeyleri şey yapıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Bunu bir 10 seviye yapıp boşaltalım. İptal.
Ondan sonra yaptık arkadaşlar. Şunu da şuradan kaldıralım. Arkadaşlar yani köyüm böyle bayağı bir güzel bir köy açıkçası. Size göre güzel mi bilmiyorum. Ama bence güzel bir köy arkadaşlar. Uğraştım açıkçası birazcık. Bu video bu kadarlık bir videoydu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle büyülerimi de göstereyim. Şuradan hata verdi. Bu normal bir şey çünkü hani hileli olduğu için hata veriyor. Hata veriyor. Hata versin bir şey olmaz. Biz de burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Nasıl indirdiğimi videosunda gelecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.